İnsan ölmesi, asayiş bozuklukları, işte faili meçhul cinayetlerin üst seviyelere çıkması, birçok faili meçhul cinayet olması, Amerika'nın uygulamış olduğu ambargolar, ekonomik sıkıntıları artırması, işsizlik ve ekonomik sorunlar burada askerin darbe yapmasına vesile olacak. Tabii Kenan Evren Genelkurmay Başkanı olarak darbe yapacak ve Cumhurbaşkanlığına Kenan Evren gelecek. Bülent Ulusu Başbakan olacak. Bülent Ulusu Başbakan olacak. 1982 yılında yeni bir anayasa yapılacak. 1982 yılından itibaren tabii anayasası biraz daha devlet iktidarını artıran bir anayasadır. Bak 1961 Anayasası daha demokratik, kişi özgürlüklerini daha fazla geliştiren bir anayasaydı. Ama bu daha devlet özünde hakları geliştiren bir anayasadır. Yine kuvvetler ayrılığı burada da benimsenmiştir. Yasama TBMM kontrolündedir. İlk 3 madde değiştirilemez kararı yine 82 Anayasası'nda demokratiktir, laiktir, sosyaldir. İşte o zaman 61 Anayasası da 82 Anayasası da darbe anayasaları olarak bileceksiniz. Ama 61 Anayasası kişi hak ve özgürlüklerin daha fazla olduğu, daha demokratik bir anayasa olduğunu da biliyoruz. 1980 sonrası tabii burası çok fazla bizim konumuz müfredatında değil. Anavatan Partisi gelecek. Anavatan Partisi başkanlığını Turgut Özal alacak. 1980'den sonraki süreçte Turgut Özal'ın bir 10 yıllık, 10-12 yıllık süreçte etkinliği biliniyor. Bundan sonraki süreçte de Turgut Özal. Turgut Özal döneminde de zaten yoğun bir özelleştirme, yoğun bir batıya açılma, özel teşebbüsü destekleme gibi kararlar olacak. Ondan sonraki süreç daha Türkiye'nin batıya açıldığı, daha çok liberal ekonomilerin geliştiği bir dönem olacak. Şimdi buraya kadar anlattıklarımız siyasi olaylarla ilgili gelişmelerde, az da kültürel gelişmelerle ya da ekonomik gelişmelerle ilgili bilgi veriyorum. Şöyle devam edelim. Ekonomik gelişmeler şunlardır. Ekonomik gelişmeler şunlardır. Tabii 1960 ile 80 arasındaki dönemde Demokrat Partisi'nin hani daha önce söylediğim o süreçte Devlet Planlama Teşkilatı kurulmuştu. Ekonomik sorunları çözüm bulmak için bir devlet planlama teşkilatı kurulacak. 1963-67 yıllar arasında ve 1968 ve 72 yıllar arasında dikkat, iki kere 5 yıllık kalkınma planı. Birinci 5 yıllık kalkınma planı hazırlandı. İkinci 5 yıllık kalkınma planı yine bu dönemde hazırlanmıştır. Bu kalkınma planı bizim ekonomik gelişimimize artıları olacak bir plandır. Tabii tekrar ediyorum, 1970'lerden sonra da 80'den sonra bu çok artacak ama 70'lerden sonra dış ticaret Serbest bırakılacak. Dış ticarette bir serbestlik olacak. Yabancı sermayeye birçok haklar tanınacak. Yabancı sermayenin bu ülkeye girmesi için çok yoğun haklar, imtiyazlar, vergi indirimleri sağlanacaktır ki yabancı sermaye bu dönem 80'den sonra özellikle çok artacaktır. İthal malların üretimine yönelik kararlar alınacak. İthal malların artık bizim ülkemizden üretilmesine dair kararlar alacak. 60 ile 70 arasında bunun örneklerini söyledim size. Mesela otomobil, Anadolu markalı otomobil yapılması bunun bir sonucudur. Artık ithal etmeyelim ve biz üretelim sürecindeler. Bunlar bazı ekonomik gelişmeler. 1960-80 yıllar arasında biraz da sosyal ve kültürel alanda gelişmelerden bahsedecek olursak, tabii sosyal ve kültürel alanda gelişmeler. Burada <clears throat> daha çok köyden kente göçlerin arttığı biliniyor. Köyden kente göçler artacak. Tabii buna bağlı olarak köy romancılığı da bu dönemlerde daha artacak. Özellikle köy romancılığında Fakir Baykurt'u unutmamak lazım. Fakir Baykurt'un köy romancılığında çok etkili var. Mesela Yılanların Öcü gibi birçok kitabın yazarı olacak ve Fakir Baykurt köy romancılığında etkinliği olacak. Bu dönemde şiir alanında gelişmeler yine yaşanacak. Özellikle Necip Fazıl Kısakürek, Nazım Hikmet, Ahmet Arif, bunlar kültürel alanda şiirde yoğun gelişmeler olması olacak. Müzik alanında gelişmeler yine bu dönemde artacak. Özellikle Cem Karaca, Barış Manço, Erkin Koray bu dönemdeki ünlenecek müzisyenlerimizdendir. Tabi Deve Kuşu Tiyatrosu kurulacak bu dönemde. Deve Kuşu Tiyatrosu. Bu Deve Kuşu Tiyatrosu Zeki Alasya ve Metin Akpınar'ın kurmuş olduğu ve uzun yıllar faaliyet yapacak tiyatrodur. Arkadaşlarım, Türkiye'de yaşanan 60 ile 80 arasındaki genel siyasi, kültürel ve sosyal ekonomik gelişmeler bunlardır. Yumuşama dönemiyle ilgili bilgiler burada yeterlidir. Şimdi biraz da küreselleşen dünyaya dair bilgiler verelim. Arkadaşlarım, son konumuz olan küresel dünya ile ilgili biraz bilgiler verelim. Son ünitemizdir. Özellikle burada Rusya'nın dağılması, Sovyetler Birliği'nin çökmesi ve buna bağlı Orta Asya Türk Devletleri'ndeki durumla ilgili önce biraz genel bilgiler verelim.
Sovyetler Birliği biliyorsunuz 1917 Bolşevik devrimi sonrası resmi olarak kurulacak ve uzun yıllar birçok devleti bünyesinde alınacak. Soğuk Savaş sürecinde Amerika ile büyük bir yarışa girecek. Ancak Amerika'nın o Soğuk Savaş sürecinde genel anlamda Rusya'ya karşı daha başarılı olduğu biliniyor ve Rusya artık dağılma sürecine girecek ve Amerika tek başına iktidarlığını devam ettirecek. Şimdi Gorbaçov döneminde Sovyetler Birliği dağılma sürecine girecek. Gorbaçov'un özellikle Glasnost Perestroika isimli bir yeni bir tür ve yeni bir yapılanmaya gittiğini biliyoruz. Yeniden yapılanma anlamına gelecek ve birçok değişikliği içerine alacak bir süreç başlatacak. Özellikle bu dönemde halkın devlet yönetimine tamamen etkisi artılacak. Komünist Parti'nin devlet üzerindeki etkisi azaltılacak ve bu süreç devletlerin halk yönetimindeki devletin halk yönetiminde etkisini arttırması üzerine, halkın etkisi, bunun üzerine bağımsızlıklar başlayacak ve 1991 yılında Sovyetler Birliği dağılacak. Tabii Sovyetler Birliği dağılınca bunun üzerine kurulan bir sürü devlet var. Sovyetler Birliği'nden ayrılacak. Şöyle sıralayabiliriz. Mesela Baltık ülkeleri, Kafkas ülkeleri, Türkiye Cumhuriyetler ayrılanlardan genel hatlarıyla sıralanabilir. Baltık ülkeleri dediğimiz ülkeler Letonya, Litvanya, Estonya gibi devletlerdir. Kafkas ülkeleri dediğimiz devletler Gürcistan, Azerbaycan ve Ermenistan'dır. Yine Rusya dağılınca ayrılanlardan. Türkiye Cumhuriyetleri ise Kırgızistan, Özbekistan, Tacikistan, Türkmenistan, Kazakistan gibi devletlerdir. Yani Rusya dağıldığı zaman kurulanları genel başlıklar halinde Baltık ülkeleri, Kafkas ülkeleri, Türkiye Cumhuriyetler. Tabii bunun üzerine bundan başka Beyaz Rusya ayrıldı, Rusya Federasyonu kaldı, Ukrayna, Moldova gibi devletler bağımsızlığını kazandı. Yani Sovyetler Birliği dağılınca 15 civarında devlet bağımsızlığını kazanacaktır. Peki hocam sonucunda ne oldu? Sovyetler Birliği dağılmasıyla birlikte birçok devlet kurulacak, birçok yapı ve süreç değişecek. Bunlardan birkaç tane bahsediyorum. Mesela Çekoslovakya Ayrılacak arkadaşlar. Çekoslovakya zaten Çekoslovakya öz itibariyle Çek Cumhuriyeti ve Slovakya idi. Slovakya'nın birleşimiydi. Bunlar bağımsızlığını kazandıktan sonra bir ayrım olacak. Çekoslovakya ve Slovakya. Tabii Çekoslovakya'da demokratik bir yönetim, siyasi partiler girecek, halk yönetime katılacak. Bunun haricinde Almanya Doğu ve Batı diye ayrılmıştı. Doğu ve Batı diye ayrım ortadan kalktı ve Almanya birleşti. İşte arkadaşlar Soğuk Savaş'la birlikte iki ülke arasında bulunan Berlin Duvarı çökecek. Berlin Duvarı yıkıldıktan sonra Almanya Doğu ve Batı olarak ayrım kalkacak ve birleşecektir. İşte yine bu süreçte Romanya, Arnavutluk gibi yerlerde siyasi partiler kurulacak. Artık demokratik süreçler işleyecek ve halk yönetime girecektir. Soğuk Savaş sürecinin önemli göstergelerinden biri olan Varşova Paktı. Yine Doğu bloku ülkeleri kapsayan Komekon. Bunlar arkadaşlar Soğuk Savaş'la birlikte yok olacak ve dağılacak. Bak Berlin Duvarı çöktü. Varşova Paktı gitti. Sovyetler Birliği dağıldı ve Komekon yok oldu. Dolayısıyla Soğuk Savaş döneminin o iki kutuplu dünyası etkisini kaybedecek. Artık tek kutuplu bir dünyaya gelecek. Amerika'nın etkisi yine artacak ve Amerika bütün dünyada etkisini devam ettirecek. Tabii bu sürecin sonucu olarak 2001 yılında Amerika Afganistan'ı işgal etti. Yani tek kutuplu dünyanın göstergesidir. Amerika'nın etkisini artıran. 2003 yılında Irak'ı işgal etmedi mi? Yine bunların sonucu. Yani tek kutuplu dünya var. Doğu bloku çöktü. Amerika artık etkisini devam ettiriyor. Arkadaşlar Rusya'nın dağılmasına paralel olarak Asya'da birçok yapılanma ve faaliyetler var. Bu bizi ilgilendiren kısımla ilgili birkaç tane bilgi veriyorum. Asya'da Azeriler, Kazaklar, Kırgızlar, Özbekler, Türkmenistan gibi devletler kurulmuştur. Bunlar Türkiye Cumhuriyetler zaten. Önce Azerbaycan. Bunlar hep Sovyetler Birliği'nin 1991'de dağılması üzerine bağımsızlığını ilan etti. Yani hepsi 91'de bağımsızlığını ilan etti. Azerbaycan'da Ebu'l-Feyz Elçi Bey tarafından kurulacak. Yani bağımsızlık süreci Elçi Bey'in mücadelesiyle başlayacak. Sizin unutmayacağınız burada Haydar Aliyev. Bizim Azerilerle olan ilişkilerimiz çok yoğun ve gelişmiştir. Burada Haydar Aliyev'i unutmamak lazım. Özellikle Haydar Aliyev'in biz bir millet iki devletiz sözünü unutmayınız. Türklerle Azeriler bir millet iki devletiz sözünü Haydar Aliyev kullanacak.
Tabi Ermenilerle Azeriler arasında ta geçmişten kalan, ta 1920'lerden beri devam eden bir sorun var. Dağlık Karabağ bölgesidir. Dağlık Karabağ bölgesi iki ülke arasında sıkıntıların olduğu bir bölgedir. İki taraf da orayı istiyorlar. Hatta Azerilerle Ermeni çatışmaları sürecinde Rusya'nın oraya bir müdahalesi söz konusu olacak. Ve özellikle Rus askerlerinin de içinde olduğu Hocalı katliamı yapılacak ki birçok Azeri vatandaşın yok olmasına ve katliam yapılmasına vesile olacak. Yani Hocalı katliamını unutmamakta yarar var. Azeri vatandaşların kıyıma yol açan katliamdır. Şu anda da Karabağ meselesi devam ediyordur. Yani şu anda da çözülmüş bir mesele değildir. Devam ediyor. Kazakistan bağımsızlığını sağladı ve burada Nursultan Nazarbayev bağımsızlığı sağlayan kişidir. Kırgızistan Akayev, Askar Akayev tarafından bağımsızlığı sağlamış. Ancak burada Kırgızların ünlü şairini, ünlü romancısını, ünlü edebiyatçısını unutmamakta yarar var. Cengiz Aytmatov. Yani bunun eserleri önemlidir. Mesela Al Yazmalım, Selvi Boylum isimli kitabı çok ünlüdür. Cengiz Aytmatov'u unutmamakta yarar vardır. Özbekistan'ın bağımsızlığını İslam Kerimov sağlayacak. Kerimov burada bağımsızlığı. Türkmenistan'da ise Saparmurat Niyazov. Niyazov Türkmenistan'ın bağımsızlığını sağlayacak. Şimdi önemli bir şey geliyor, unutmamanız gerekiyor. Hocam bunlardan hangilerini bağımsız olduktan sonra ilk tanıyan devlet Türkiye olmuştur? Hangilerini tanıyan ilk devlet Türkiye'dir? Unutmayınız, Azerbaycan'ın bağımsızlığını tanıyan ilk devlet Türkiye'dir. 1. Kazakistan'ın bağımsızlığını sağlayan Türkiye'dir. İlk tanıyan, bağımsızlığını ilk tanıyan pardon, Türkiye'dir. Kırgızistan'ı yine ilk tanıyan Türkiye'dir. Türkmenistan'ı ilk tanıyan Türkiye'dir. Yani bu Türkiye Cumhuriyetlerde bir Özbekistan'ı ilk tanıyan Türkiye değildir. O sonradan tanınmıştır. Diğer dört tanesini tanıyan ilk devlet Türkiye'dir. Bunu unutmuyoruz. Tabii <clears throat> Rusya Sovyetler Birliği'nin dağılmasına paralel olarak biraz daha yeniden eski gücünü kazanmak için bir örgüt kurmuştur. Onun adı Şangay İşbirliği Örgütü'dür arkadaşlar. Şangay İşbirliği Örgütü aslında Rusya'nın tekrar eski gücüne kavuşmak için, tekrar eski düzen için oluşturulmaya çalışılan bir örgüttür. 1996 yılında Şangay Beşlisi olarak aslında kurulmuştur. İşte burada Rusya Federasyonu, Çin, Kazakistan, Türkmenistan, pardon Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan arasında yapılmış. 5 tane devletin oluşturduğu Şangay Beşlisi olarak da anılan, özellikle Rusya ile Çin'in tekrar Amerika'nın o gücünü, Avrupa devletlerinin gücünü kırmaya yönelik oluşturduğu bir örgüttür. Tabi sonradan buraya Özbekistan da katılacak ama bu sonradan. Şu anda Şangay Altılısı ya da Şangay İşbirliği Örgütü denir. 5 kişiydi. Sonra Özbekistan'ın katılmasıyla 6'ya çıkmıştır. Amerika'ya karşı bir şu anda var olan bir blok oluşturmak ve güç yarışında Amerika'nın karşı ezilmemek düşünülebilir. Yine Rusya önderliğinde kurulmuştur. Bir de bilmemiz gereken yerlerden biri Bağımsız Devletler Topluluğu'dur. Bağımsız Devletler Topluluğu. 1991 yılında yine Rusya'nın başkanlığı çektiği Rusya Federasyonu'nun oluşturduğu bir örgüttür. Rusya Federasyonu bu örgütü oluşturacak. Tabii Bağımsız Devletler Topluluğu ilk toplantısını Kazakistan'da yapacak. Kazakistan'ın Alma Ata şehrinde yapılacak bir konferans, Alma Ata Zirvesi derler. Zirvesinde bir örgüt kurulacak. Rusya bu bağımsız devletler topluluğunu oluşturarak yine kendi gücünü oluşturmaya, kendi etkinliğini devam ettirmeye, belki de Amerika'ya karşı gücünü devam ettirme sürecinde tekrar o soğuk savaşı belki yaşanabilir kılmak için böyle bir örgüt kurulacak. 11 tane üyeli bir örgüttür. Bağımsız Devletler Topluluğu toplam 11 üyesi olan bir örgüttür. Tabi bu bağımsız devletler toplumundan daha sonra Gürcistan ile Türkmenistan ayrılacak arkadaşlar. 2003 yılında Gürcistan, 2005 yılında Türkmenistan bu bağımsız devletler topluluğundan ayrılacaktır. Bağımsız devletler topluluğu aslında çok da işe yaramadığı görülmüştür. İşte Gorbaçov'un istifa etmesi, görevini bırakması biraz da bunun üzerinedir. Bağımsız Devletler Topluluğu, Sovyetler Birliği dağıldı, Bağımsız Devletler Topluluğu işe yaramıyor, etkisiz kaldı. Bunun üzerine Gorbaçov da istifa etmiştir. Tabii bir de şu Türkiye Cumhuriyetler ile Türkiye arasında ilişkileri geliştirmek için bir örgüt kurulacak. Bunu da Türkiye'nin oluşturduğu bir örgüttür. TİKA. Yani açılımı Türkiye Türk İşbirliği Kalkınma sürecidir. Türkiye İşbirliği Kalkınma İdaresi gibi bir örgüttür. TİKA bu dönemde kurulacaktır. Türkler arasında Türk dilinin konuşulduğu, Türkçe konuşulan, Türk dilinin olduğu yerlerde bir işbirliğidir ve bu ülkelerin gelişimidir. Türk dilinin konuşulduğu yerlerde işbirliğini artırmak. Etkileşimi artırmaktır. Türkler arasında bir diyaloğu artırmaktır. Kültürel faaliyetleri artırmaktır. Yani aslında Türklerin gücünü ortaya çıkarmak için oluşturulan bir örgüttür. 1992 yılında Dışişleri Bakanı tarafından Dışişleri Bakanlığı'na bağlı olarak kurulacaktır. Şu anda Başbakanlığa bağlı bir kuruluştur. Başbakanlığa bağlı TİKA kuruluşu vardır ki bu da şu anda da faaliyettedir. Arkadaşlar, Sovyetler Birliği'nin dağılmasına paralel olarak Asya'da ve durum genel hatlarıyla bunlar. Biraz da Avrupa'daki gelişme ve durumlara bakalım. Arkadaşlarım, Sovyetler Birliği'nin dağılması üzerine Balkanlardaki, Avrupa'daki biraz durumla ilgili bilgi verelim. Şimdi Avrupa'da özellikle bilmemiz gereken Avrupa Birliği süreci var idi ve Türkiye'nin bu Avrupa Birliği ile olan bağlantısı. Şimdi Avrupa'da aslında ilk birliklerden biri 1951 yılında kurulan Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu'dur. Ki Roma Antlaşması ile birlikte buna değinmiştim. Avrupa Atom Enerjisi Kurumu olacaktır. Yani Roma Antlaşması'ndan sonra Avrupa Atom Enerjisi Kurumu'na dönüşecek. 1974 yılında Avrupa Konseyi Paris Zirvesi sonucunda oluşacak. 1979 yılında Avrupa Parlamentosu kurulacaktır. Ancak bugünkü bildiğimiz Avrupa Birliği 1992 yılında Maastricht Antlaşması sonucu kurulacaktır. 1992 yılında asıl adı, yani bugünkü Avrupa Birliği ismine dönüşecektir. Tabi Maastricht Antlaşması ve kriterleri dediğim şey Avrupa'ya üye olacak Avrupa'daki devletlerin ekonomik parasal aşamaları, para değerlerinin korunması, ekonomik faaliyetlerin geliştirilmesi, ekonomiye dair düzeltmelerin olduğu bir antlaşma ve kriterlerdir. Özü itibariyle ekonomik kriterlerdir. Ve Avrupa Birliği'ne üye olanların bu Maastricht kriterlerine üye olması gerektiği, Maastricht kriterlerine uyması gerektiği söylenmiştir. Tabii 1997 yılında genişleme kararı alacak Avrupa Birliği ve bu süreçte birçok devlet bünyesine katılacaktır. Tabii Türkiye'de, Hırvatistan'da, Makedonya'da şu anda aday ülke statüsündedir. Yani o genişleme kararının sonucuna bağlı olarak bir aday ülke statüsü vardır. Ancak sadece Türkiye için değil, bütün aday ülkelerin uyması gereken, Avrupa Birliği'ne girmek isteyenlerin uyması gereken kriterlere Kopenhag kriterleri ismini verir. Kopenhag kriterleri siyasi, ekonomik, siyasi anlamda, ekonomik anlamda bir gelişmişliği içerecek ve Kopenhag kriterlerinde toplum müktesebatına uyum söz konusu olacaktır. Yani o toplumun yapısına uyması gerekiyordur. Dolayısıyla Türkiye için de Kopenhag kriterleri geçilecek ve uyması gereken kurallardır. Tabii Türkiye 1963 yılında ilk kez ilişkileri Avrupa Ekonomik Topluluğu'yla başlatacak. Orada bir Ankara Antlaşması yapılacak ve ilişkiler başlayacak. Ancak 1980 askeri darbesi bizim Avrupa ile olan ilişkilerimizi tamamen askıya alacak ve ilişkilerde daralma olacak. 1986 yılında Türkiye tam üyelik için müracaat ediyor. Tam üye olmak istiyoruz. 1999 yılında ise Türkiye aday ülke olarak kabul edilecek. Yani biz şu anda Avrupa Birliği'ne aday ülke statüsündeyiz. İşte tarama toplantıları başlamıştır. 2005'ten itibaren tarama başlatılacaktır. Kopenhag kriterleri çerçevesinde bizim toplum yapımız, siyasi durumumuz, ekonomik yapımız bunlar belirlenecektir. Buna göre de kabul edilip edilmeyecek ya da belirlenecektir. Dolayısıyla şu anda da aday ülke olduğumuzu unutmuyoruz. Buraya kadar anlattıklarımız Avrupa'daki yaşanan gelişmeler. Biraz da Balkanlardaki gelişmelere bakalım. Balkanlardaki duruma bakacak olursak, Balkanlarda Bosna Hersek sorununa dair bir sorun var arkadaşlar. 1991 yılında Bosna Hersek bağımsızlığını kazanacak. Yine Sovyetler Birliği'nin dağılmasına paralel olarak, Yugoslavya'nın dağılmasına paralel olarak kurulacak. Ancak Sırpların genişleme politikaları ve faaliyetleri, işte Milošević'in faaliyetleri, yaptığı katliamlar Bosna'da halkın ve Müslümanların çok büyük eziyet çekmesine vesile olacak. Sırplar büyük katliamlar yapacak bu bölgede. 1993 yılında Birleşmiş Milletler'in kararıyla Sırplar ile Bosnalılar arasında bir tampon bölge oluşturulması kararlaştırılmış, güvenli bir bölge oluşturulması kararlaştırılmış. 1994 yılında Boşnaklar ile Hırvatlar arasında federal bir devlet kurulması süreci başlamıştır. Ancak 1995'te Sırplar Birleşmiş Milletler'in güvenli bölge ilan ettiği yeri de işgal ettiler. Yine bir sürü katliamlar oralarda yaptılar. Bu sorun 1995'te Dayton Antlaşması'yla sona erecektir arkadaşım. Dayton Antlaşması'yla sona erecektir ki Milošević'ler falan da insan hakları suçu işlediler diye cezalandırılacak, ömür boyu cezalar falan çarptırılacak. Kosova'da yine aynı buna benzer bir sorun var aslında. Sırplar bağımsız